Merhabalar. Çarşamba günü Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplanıyor. Bildiğiniz gibi kabinede salgınla ilgili çok önemli konular görüşülüyor. Eğitim de bu önemli konulardan bir tanesi. Bize soruyorsunuz, Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nden özellikle de okullarla ilgili, üniversitelerle ilgili ve her şeyden önemlisi sınavlarla ilgili karar çıkar mı? Şimdi okullardan başlayalım. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısı sonrasında okullarla ilgili yeni bir karar çıkar mı? Biz okulların açılması ile ilgili kanalımızda çok ciddi çalışmalar yapıp sizinle paylaşıyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanı Iğdır'da okulların açılmasıyla ilgili aslında önemli bir ipucu verdi. Dedi ki 15 Şubat'ta zaten köy okullarını açtık. 1 Mart'ta da ilkokullar 8'ler ve 12'ler açılacaktı. Daha da ileriye gitti Milli Eğitim Bakanı. İllere ve ilçelere göre hatta okul risk analizi yaparak okul bazında tüm sınıf kademelerinin açılmasını gündeme getirdik dedi. Yani Mart ayında okulların bazı il, ilçelerde tamamen açılması gündeme gelecek. Bugün bunu Milli Eğitim Bakanlığı söyledi. Kabinede okullarla ilgili ekstra bir önlem gelebilir mi? Ki şöyle bir karar çıkarsa eğer, okullarla ilgili bir karar çıkarsa eğer, bu daha çok esnetilme yönünde bir karar olabilir. Mesela meslek liseleriyle ilgili, özel okullar, dershanelerle ilgili daha fazla açılması yönünde belki bir karar çıkabilir. Ancak şu anda okulların açılmasının ertelenmesi ya da iptal edilmesi ya da geriye dönülmesi gibi bir kararın çıkması şu an itibariyle beklenmiyor ama çarşamba günü bekleyip göreceğiz. Gelelim sınavlar konusuna. Özellikle de öğrenciler sosyal medyada ve kanalımızda sınavlarla ilgili bir hayli mesajlar atıyorlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Cumhurbaşkanlığı kabinesinde sınavlarla ilgili direkt bir konunun görüşülmesi beklenmez. Çünkü sınavlar özel bir konu ve bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın uhdesinde olan bir şey. Cumhurbaşkanlığı kabinesinde daha genel konular görüşülür. Ancak sınavlar iptal olur mu? İki ihtimal var. Birincisi, salgın Mart ayına kadar aşırı yükselirse olabilir. Ama bu da şu anda düşük ihtimal görünüyor. İkinci ihtimalde daha önce olduğu gibi Milli Eğitim Bakanımız ne demişti? Öğrencilerin sesini duyduk. Sosyal medyadaki mesajlarını gördük. Sesini duyduk. Onlar için erteledik demişti. Yine öğrencilerin sesini duyduk diye bu şekilde bir düzenleme belki o zaman gelebilir. Ancak şu anda sınavlarla ilgili sadece Cumhurbaşkanlığı Kabinesi özelinde bir karar beklenmiyor. Yine üniversitelerle ilgili de bir karar olabilir. Bu da olumsuz açılmaması yönünde bir karar olabilir. Çünkü Sağlık Bakanı birkaç gün önce demişti ki üniversitelerin açılmasına iller arası hareketliliği arttıracağı düşüncesiyle olumsuz bakıyoruz demişti. Ki nitekim üniversitelerde bu yönde açıklamalar yapmaya başladılar. Birçoğu uzaktan devam edeceğini açıkladı. Birçoğu yüz yüze daha sonra geçeceğini, uzaktan başlayıp daha sonra yüz yüzüne geçeceğini açıkladı. Birçoğu da hibrit model denilen işte isteğe bağlı uzaktan, isteğe bağlı yüz yüze şekilde yapacağını açıkladı.
Okullarla ilgili, sınavlarla ilgili ve üniversitelerle ilgili Cumhurbaşkanlığı kabinesinden çıkacak her kararı ve gelecekte ne olabileceğini sizler için değerlendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.